Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Bir gazeteci arkadaşım gönderdi bir link. Benim bir videom Twitter'da paylaşılmış. Ee, böyle daha kısaltılarak. Ee, onun, onunla üstünde bazı şeyler var. Başka e, ne diyelim bilgiler var. Altta başka e, işte iddialar var. Hem o videoyu ben tekrardan kaydetmiş olayım, hem de o bilgileri şey yapalım. Yani iddiaları e, kayda geçelim. E, üzerinde düşünülür diyorum. E, bir saniye arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, paylaşan George bin dokuz yüz kırk Terrorism Press, Press Enter Image Read diye birisi. E, şöyle bir videoyu tekrardan izleyelim. Pardon, nerede? Yok, açıldı.
Mustafa Kemal'in Yahudiliğini belgeleyen kapı gibi bir kitap, kitabı.
Hayda, şey, ses. Ne yapacağız? Bir saniye. Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi dört ee, Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Ee, bir arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız göndermiş bana. Ee, benim bir videom işte Twitter'da paylaşılmış. Ee, kısaltılarak paylaşılmış. Onu ben dedim kayda geçeyim ama e, yine bizim arkadaş e, yaptığı videolardan biri, kısalttığı, editlediği videolardan müzik koymuş. Şimdi müzik yine şeye takılacak. Copyright, telife takılacak. E, ne yapalım o zaman? E, o videonun e, başında, sonunda, yani şey Twitter paylaşımının üzerinde, altında e, birkaç yorum var. Bari onları kayda geçelim. Benimkini de sessiz geçelim. Öyle yapalım değil mi? Peki. Bir saniye.
Arkadaşlar, şu yazıyı, tamam mı, şey yapalım, e, aktaralım. Aktarırken de bizim videomuz şey yapsın, e, oynasın. E, evet, bir saniye. Evet arkadaşlar, e, diyor işte Rusya'yı bin dokuz yüz on yediden bin dokuz yüz doksan bire kadar Yahudiler yönetiyordu. Milyonlarca kişi Türkçe konuşuyor. seksen iki milyon kişi konuşuyor. E, kitlelerin Kur'an'ı öğrenmemeleri için Arap alfabesini kaldırmaları gerekiyordu. Yahudiler Rusya'yı fethettiği topraklarda ateizmi empoze ettiler ve on iki Ocak bin dokuz yüz otuz birde antisemi-, antisemitizme, yani Yahudi üstünlüğüne karşı ölüm cezası uyguladılar. Yani Yahudi, Yahudi üstündür demek. E, bunu Batı dünyasında görüyorsunuz. Nuhi kanunları yirmi Mart bin dokuz yüz doksan birde Rusya'yı yok ettiğinde kabul edildi. Nüfusu düşük, bölünmüş ve dağınık tutmak için Amerika'ya yasa dışı göçmenler dolduruyorlar demiş. Arkadaşlar, e, şu kişi Free Palestine, Free Congo, Free Sudan. Herkese özgürlük isteyen, yani Filistin'e, Kongo'ya, Sudan isteyen hesap, Twitter hesabı şey yapıyor. E, bakın hak veriyor. Bu çok mantıklı diyor. E, dil, dili, alfabeyi değiştirmek temelde bir toplumun tüm tarihsel, tarihi diyelim, bilgisini yok etmenin ve kültürel kimliğini yeniden yaratmanın yoludur. E, yeniden kültür mü yaratacaksın? E, Türkiye'nin Ermeni soykırımından hemen sonra bunu yapması ilginç. Ha, bu açıdan hiç bakmadım. Ermeni meselesinden sonraya e, şeyi değiştirmesi, e, harflerin değişmesi, bakın o işe, or-, orada da işe yarıyor. Bakın burada da pek çok kişinin bilmediği anlaşılıyor. İngiltere'de hükümeti kontrol eden Yahudiler bin dokuz yüz yirmi sekizde Atatürk'e Yahudi olduğu, olduğu söylenen Türkçe dilini değiştirmişlerdir. Türkler yüz yılda, yüz yıldan daha eski kendi tarihlerini okuyamazlar. Kasıtlıydı propaganda. Ben Yehuda, Yehuda moderni tamamladı. Daha fazla. He, ben Yahudi. Completed. Evet. Ee, evet arkadaşlar, şurada zaten Sarah Green diye birisi söylemiş. Kemal Atatürk evlat edinildi ve biyolojik ailesi Yahudiydi. Dolayısıyla o bir Yahudiydi. Osmanlı'nın çöküşünden sonra onu oraya İngilizler yine tüm kötülüklerin tek kötü adamı olarak koydular demiş Sarah Green. Bak Sarah Green söylüyor, ben söylemiyorum.
Ee, evet arkadaşlar, on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ee, bu videomu ben bir paylaşayım dedim. Şöyle müziği katmayalım hiç. Neyse işte burada anlatıyoruz. Bu kitabın sadece M. Kemal'den değil birçok insandan bahsettiğini, adamın bir kitabı olmadığını, on, on, on kadar kitabı olduğunu falan söylüyoruz. Neyse peki. Kolay gelsin.